Kahve festivaline gidiyoruz. Çek.
Herkese merhaba. Bugün sizleri çok keyifli bir etkinliğe götürüyorum. on birinci İstanbul Kahve Festivali. Ben de beş senedir kahve festivalini hiç kaçırmıyorum. Kahve içmeyi çok seven biri olarak farklı kahveler denemek çok güzel. Bu sefer sizler için de vlog çektim. İçeri girerken bu şekilde bileklik takılıyor. Bu sayede giriş çıkışlarda ve promosyon ürünlerde sorun çıkmıyor. Her sene bu festival İstanbul'un farklı noktalarında düzenleniyor. Bu sene on bir on dört Eylül tarihleri arasında Kadıköy Ayrılık Çeşmesi Marmaray durağının hemen yanında. Üstelik bu seneki yer iki katlıydı. Üst katta sahne bulunuyordu. Kahve festivali her gün iki oturum şeklinde gerçekleşiyor. Gündüz seansı on bir on beş arası, akşam seansı ise on altı ile yirmi bir arası oluyor. Her sene olduğu gibi bu sene de gün içerisinde konuşmalar yapan konuklar, akşamları da konser veren şarkıcılar vardı. Bu sene de konser veren isimler sırasıyla Levent Yüksel, Madrigal, Ceza ve Haluk Levent olacak. Festival boyunca ülkenin dört bir yanından gelen kafeler, kahve satıcıları, baristalar ve bilahare kişi kendini göstermek için size kahveler sunuyor. Sadece bilete para ödüyorsunuz ve festival boyunca da tüm standlardan ücretsiz bir şekilde kahve tadabiliyorsunuz. Farklı çekirdekleri, farklı demleme yöntemlerini, farklı aromaları tadabilmek için kaçırılmaz bir fırsat sunuluyor. Ayrıca sadece kahve değil, çok çeşitli ikramlar da sizleri bekliyor. Bu sene farklılığı çoğaltmışlardı. Bayağı şaşırdım. Bunlar dışında tadımlar, atölyeler oluyor. Küçük ev aletleri satın alabileceğiniz, kahve makinesi satın alabileceğiniz markalar da vardı. Kapsül ya da paketli kahve satın alabiliyorsunuz. Mutfak önlükleri, kupalar gibi bir sürü şey satan tezgahlar vardı. Yani diş fırçasından güneş gözlüğüne dek pek çok farklı şey satın alabiliyorsunuz. Sadece kahve içmek için değil, yeni şeyler denemek için de harika bir alan.
Fotoğraf mı çekeceksiniz?
Evet.
Ben de çıkabilirim.
<laughs> Video çekiyorum.
Tamam. TikTok mu?
Hayır, YouTube kanalımda. <laughs>
Bekliyoruz, bekliyoruz herkesi.
Çekeyim hemen. Küçük bir tavsiye, festival hafta sonları çok kalabalık oluyor ve tabii ki akşam seansı konser olduğu için daha kalabalık. Geçen yıllara göre daha sıcak havalarda yapıldığı için bu sene hep soğuk kahve içtik. Genelde latte tadına baktık. Ama farklı çekirdekleri denemeyi çok sevdiğim için birkaç standta içtiğim filtre kahveleri unutamadım. Onlardan mutlaka kendim için satın alacağım. Festival özel fiyatlar ya da indirim kuponları da yakalayabiliyorsunuz. Birkaç tane de fotoğraf kabini vardı ve orada bir sürü de fotoğraf çekildik. Bunlar da bu sene gelmiş olan şeylerdi ve çok eğlenceliydi. Da Vinci'ye bayılıyoruz. Ve her sene olduğu gibi farklı içecekler alıp birbirimizin içeceğinin tadına bakmayı daha mantıklı bulduk. Kahve içmeyi seviyorsanız bu festivali kesinlikle kaçırmayın. Benim için çok keyifli bir gün oldu ve her sene olduğu gibi kuzenlerimle çok eğlendim. Bana, bana telif atabilirsin istediğin kadar. En çok sen çıktın arkada. Aç insanlar.
Eymen, şunu birazcık ısı.
Tamam, yiyebilirsin. <laughs>